Evet, malumunuz gerek Diyarbakır'da gerekse de bölgemizde özellikle sivil toplum kuruluşları başta olmak üzere seçim çalışmalarından sonra da Hüdapar ve BDP'nin özellikle karşısında seçime giren AK Parti olsun, Saadet Partisi olsun birçok partiye ciddi saldırılar söz konusu olmaktaydı. Fakat bu partilere ve sivil toplum kuruluşlarına yapılan saldırılarda bir tür saldırı var ki gerçekten hepsinden farklıdır. Özellikle PKK ve BDP'li olduğu iddia edilen çeteler gerek partilerden çıkarak gerekse seçim bürolarından çıkarak çeşitli saldırılar yapmakta. Saldırı yapan olduğu halde biz saldırıya uğrayanız diye yalan yanlış haberlerle kamuoyundaki zihinleri bulandırmaya çalışmaktaydılar. Ve bakıyoruz ki bu PKK'li çetelerin aciz kaldığı, sonuca ulaşamadığı yerlerde de devletin polis teşkilatı içerisinde yer alan bazı karanlık odaklar devreye giriyor. Kaldıkları yerden, PKK'nın bıraktığı yerden o misyonu devam ettiriyorlar. Dün Batman'da, ondan sonra Suruç'ta, yakın zamanda da Diyarbakır'da bunun zahirdeki örneklerini net bir şekilde gördük. Batman'da bizzat polis tarafından ve önün kaçırılıp öldürülmeye çalışılmasının deşifre edilmesi ve öldürülememesi neticesinde cinayetle suçlanıp yargılı bir şekilde infaz edilip cezaevinde tutulması, ondan sonra ilk duruşmasına adliyeye getirildiği halde skandal bir şekilde duruşmaya çıkarılmaması, daha öncesinde bunlara karşı PKK'nın saldırılarının başarısızlığı, ardından polisin devreye girmesi şeklinde yorumlanmıştı. Suruç'taki saldırılarda PKK'nın gerilemesi, BDP'nin gerilemesi ve bir sonuç elde edememesi neticesinde karışıklık çıkarmak için polisin devreye girdiği ve duvarlara PKK ve APO'nun lehine sloganlar atıp bazı hazırlamış oldukları tuzakları ortaya çıkarma aşamasındayken bunların deşifre edilmesi üzerine oyunlar bozulmuştu. Yakın zamanda da Diyarbakır'da Yusufi Der isimli sivil toplum kuruluşuna onlarca kez diyeceğimiz bombalı, molotoflu ve taşlı saldırılar söz konusu olmuştu. Basına da bununla alakalı çok çeşitli haberler yansımıştı. Bu çerçevede devletin güvenlikten aciz olması üzerine bizzat derneğin üyeleri tarafından dernek 24 saat koruma altına alınmıştı. Herhangi bir saldırı, herhangi bir şey olursa buna engel olunması anlamında meşru savunma hakkı çerçevesinde 24 saat boyunca derneğin üyeleri ve gönüllüleri dernekte nöbet tutuyorlardı.
Polis de özellikle sivil polisler sık sık gelip buralarda provokasyon şeklindeki hareketler yaptıkları söz konusu olunca bunlar da yarın öbür gün yine bir provokatif hareket olursa diye etrafa kameralar yerleştirip derneğe giriş çıkışları kamera kontrolüne dernek yöneticileri tarafından alınmıştı. Fakat polis defaatle gelip yok hırsızlık olmuş, yok kapkaç olmuş, yok şu olmuş, yok bu olmuş şeklinde dernekten kamera görüntülerini isteyerek kameraların etkisizleştirilmesi ile alakalı bir dizi çalışma başlatmıştı. Fakat dernek yetkilileri bu durumu fark edince bizim kameralarımız sadece caydırıcı olsun diye görüntüsü yoktur şeklinde bir poliste bir görüş oluştuktan sonra bakıyoruz ki polis bu derneği çok sıkı takibe alıyor. Geçtiğimiz cuma gecesi dernekte nöbet tutan dernek üyeleri değişiyor. O gece farklı üyeler nöbet tutuyorlar. Bunu fark eden polis hemen harekete geçiyor. Güya şüpheli bir araç görülmüş. Bu araç takip edilmiş ve araç derneğe yakın bir başka ara sokakta terk edilmiş ve aracın içerisinden iki kişi inip kaçmışlar. Ve bunları polis güya takip ediyor. Ve ardından geliyorlar dernekte nöbet tutan genci silah zoruyla yere yatırıp onu zorla alıp biz seni tespit ettik, sen suçlusun, yakaladık seni diyerek zorla karakola götürüp orada da tehditle, altını çiziyorum, tehditle sen önüne koyduğumuz suçu kabul edeceksin şeklinde çok ciddi bir baskı söz konusu oluyor. Ve bunu fark eden dernek yetkilileri hemen harekete geçiyor ve gelip polise siz yalancısınız, yalan atıyorsunuz, böyle bir şey söz konusu değildir. Elimizde de delillerimiz var deyince polisin tavrı değişiyor. Delillerinin de kamera görüntüsü olduğu söyleniliyor ve polise kamera görüntüleri verilince şahsın saatlerce dernekte olduğu, hiçbir şekilde derneğin önünden ayrılmadığı ve akabinde polisin bizzat kendisinin sokaktan gelip geçmesinin görüntülerinin olduğu ve art niyetli bir şekilde bu gencin gözaltına alınıp kendisine suç isnadının yapılması ve akabinde dernek yetkililerinin hemen harekete geçip derneğe acaba bir saldırı mı olacak şeklinde gelip dernekte kalabalık oluşturmaları belki planlanan bir saldırıyı da engellemiş olduğu şeklinde bir izlenim de bizde oluşturdu. Nitekim dernek bu şekilde savunmasız bırakılmış ve birileri gelip belki kötü emellerini yerine getireceklerdi. Fakat bu gerçekleşmemiş oldu. Nitekim bu dernek yetkilileri nöbet tutan üyelerine sahip çıkmak için karakola gittiklerinde 90'lı yıllardaki polisle karşılaşmaları gerçekten kendilerinde Çok vahim düşüncelerin oluşmasına sebep olmuşlardı. Kamera görüntüsünü götürdükten sonra bile talimat beklercesine hareket eden polis plan ve tuzaklarının tutmadığını görünce nöbet tutan dernek üyesini serbest bırakmak zorunda kalmıştı. Evet, bakın, önce PKK saldırıyor, başarısız olunca ardından bu sefer polis devreye giriyor. Artık bu oyunlardan vazgeçilmek zorundadır. Buradan sesleniyoruz. Bu karanlık emellerden vazgeçilsin. Bu paralelin işi de değildir. Paralel diye bir şey kalmadı. Bunun ne paraleli ne meridyeni vardır. Bundan bizzat hükümetin kendisi sorumludur. Bu sistemin ve devletin politikasıdır. Bu politikadan vazgeçilmelidir. Artık kan kokan, kargaşa kokan, şiddet kokan plan ve programları devlet terk etsin. Bu bölgede devlet de istese de PKK de istese de şiddet olmayacaktır. Ölümler yaşansa bile şunu en yüksek sesten dile getiriyoruz. Bu bölgede karşılık bulmayacaktır. 90'lı yılları arzulayan, istenilen şeyler geri gelmeyecektir. Bugün Doğu Perinçek'i, bugün Ergenekon sanıklarını serbest bırakan sistem ortaya koymuş olduğu plan ve projesi artık tutmayacaktır. Çünkü halk eski halk değildir. Yönetilenler aynı olsa da yönetilenler farklıdır. Oyunlar tekrar sergilenemeyecektir. Lütfen şiddetten vazgeçilsin, kavgadan vazgeçilsin, karanlık yapılan plan ve programlardan vazgeçilsin, insanları mağdur etmekten artık vazgeçilsin. Çünkü şunu hatırlatıyoruz. Allahu Teala görendir, duyandır, bilendir, adildir, her şeyi görüyor ve biliyor. Muhakkak hakkı ve adaleti de tesis edecektir.